Merhaba, bugün Clash Royale oynayacağız. Bunu yükseltebiliyor muyuz? Tam yetiyor. Yükselt. İşte bu. Harika. Artık iskeletleri tek atacak. Oley. Hadi maç yapalım. Umarım aptal bir de kartı oynamıyordur. İksir golemi falan ya. Hiç çekesim yok iksir golemi amına koyayım. Tamam, atıcı okeyim bak. Geç bozkucu söyletmem biraz kötü oldu ya. Kuleye vurdu. Bir tomruk atalım. Güzel. Yavru ejder vurur kule. Gayet iyi. Adam yarrak gibi bir top attı amına koyayım. Ben buna karşı... Oo, sen sıçıp batırdın şu an amına koyayım. Sen yarrağı yedin. Bir kafeste savunurum. Oo. Ay, ne? Aynaladı mı? Aynaladı galiba, evet. Mal mı oğlum bu adam? Yarak gibi oynuyor lan. At at, ne güzel kartlar atıyorsun öyle ya. At at. At at, böyle güzel kartlar mı? Bok gibi de zehir attık bu arada ama olsun. Vur bir tane aslanım benim ya. O yeşil goblin var ya, kaslı. Yani ananı avradı. Geldi. Gayliğin atası geliyor amına koyayım. Evrimi varmış. Kral yalnız bu çaba boşuna ya. E kral. E kral. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Lan goblin nereye gidiyor? Ananı sikeyim. İşi bitirme vakti artık. Çok uzadı maç. Ben sıkıldı. Mal herif hala daha defans yapıyor ya. Ya defans yapmak senin neyine amına koyayım? Bitir şu maçı işte ya. Allah Allah. Aptal herif.
Bugün belki yeni arenayı görürüm, bilmiyorum. Bakmadım ya. Başka yere bakıyordum. Şey rozetlerine falan. Ama bunun meşrebini sikeyim hemen. Cevap verecek hiçbir kartım yok. Kasırga eleme gelmedi. Neyse. Gerçi şövalye hiç gerek yoktu kanka. Boş ekstra harcadık ya. Uf. Hep stresten oluyor bunlar. Öf. Amına koyayım. Neyse. Ben karşı atak yapacağım. İskelet vurur mu? Kanka bir Valkyrie savunmuş olamaz amına koyayım ya. Hı, sıçtın sen. Şövalye onu bloklarsan. Aferin. Çok mu arkadan attık onu ya? Kral. Goblin'in şeyini niye görmedin? Neyse. Oo tamam sen. Ben şu an yarrağı yedim. Yemedi, zehrim dönmedi çünkü. Bu maçı kaybedeceğiz kesin amına koyayım var ya. At abi domuz binicini. Oğlum büyücüm Valkyrie alacak ama. Binici atmayacaksın değil mi sen? Tamam. Biraz kötü attık mezarlığı ama olsun. Tamam. İyi oynarsak kazanırız ya.
Ben onu şöyle atacağım. Kral o ne biçim bir iskelet ordusuydu. Bitti, kazandım maçı. Tamam, bundan sonra full defans yaptık. Oğlum buz büyücüsü vurdu lan. Tam bir zehre bitti maç. Bundan sonra satmamam lazım. Aldık, tamam bitti. İyi oyundu. Hatta rakibe kalp atalım. Böyle değil ama. Böyleli bir kalp atalım rakibe. Çiğ Break CR. Ne kadar abidik gubidik isimler ya. Normal ismi biri çıkmaz mı karşımıza? Bu adamın kupası benden düşük galiba. Ben başlayayım kral. İyi, ben başlıyorum. Kral yapacağın hamleyi sikeyim ama. Bir atak yapalım. <laughs> Kral yapacağın şeyi sikeyim. <laughs> Bu neydi amına koyayım şimdi? <laughs> Bravo. Bir X'te öyle roket atarsan görürsün ebeninkini. Bak sadece buz büyücüsü savunuruz. Gel gel. Oğlum çok iyi kart buz büyücüsü ya. Kimse değerini bilmiyor. Teşekkürler diyelim. Rakibe de kalp atalım. Gay kalbi. Tomruk atalım. E ben beklerim ki kral böyle. Baksana oğlum buz büyücüsü ne kadar vurdu amına. Ben böyle bir karakter görmedim. Ya kral oynayacaksın mı? Kral saldı herhalde ya.
Kral salmış ya, ben bir 3 taça gidiyorum o zaman. Çok da şey yapmak istemiyorum. Belki baitliyor da olabilir. Ama galiba çıktı ya. Evet, salmış maçı. İyi oyun diyelim, şöyle havan emojimizi de atalım. 3 maç attık. Kaç kupa olduk? Kral bu ne ya? Bu ne ya? Oğlum düzgün ver. Bir maç sonra arena atlıyoruz lan, çok iyi. Şu Pasroya'dan bir şeyler açalım. Kral buna ne biçim kartlar ya. Neyse. Hadi bir maç daha. Bu maç sonra arena atlıyoruz. Oğlum çok düşük veriyor lan rakibi. Niye bu kadar düşük veriyor? Lan bilgisayarım kapandı, dur. Heh. Şöyle bir seyir atalım. Prenses Kulesi var ya, Prenses Kulesi. Candır ya, can can. Yavru ejder atalım. Kötü bir minyon sürüsü. Tek minyon sürüsünün varlığı kötü de neyse. Mezarlık atalım, hadi atalım. Ben buz büyücüsü büyücüye vurur diye düşünmüşüm. Buz büyücüsü kuleye vurdu. Neyse yine iyi. Oğlum zehirim alıyor lan büyücüyü. Oğlum. Oo tamam. Bir an yanlış bir zamanlamada attım sandım da yine iyi. Nice. Tamam ya, bir hata yapmazsak adamı da alırız. Kral gel sen şöyle. Şövalye atalım. Ve bir mezarlık atalım. Gelin abi. Tomruğumu harca gitsin ya, çok da önemli değil.
Yine bir baskılayalım. Çok iyi. Gel kral. Ona vurma kanka, ona vurma ya. Yavru ejder sattın oraya amına koyayım. Fred vursun. Sen vurur mu? Vurmaz tabii. Hadi bir tane daha. Bir bok gibi attık mezarda da neyse. Şöyle şunu atayım. İyi oyundu. Rakibimize de kalp atalım ha. Güzel oynadın ya. Güzel güzel güzel, güzel oynadın. Güzel oynadın. Oğlum. Ve yeni arena işte bu. Cellat'ın mutfağına geldik. Ne güzel. Değil mi? Burası Cellat'ın mutfağıydı. Evet. Artık bu götleri de açabilirim. Çok iyi. 5500 kupa. Klandakilere bağış yapak ya. Bana da bir kafes atın ya. Kafes kafes. Kafes abi. Abi kafes. Abi. Abi kafes nerede? Abi kafes burada. Burası çok iyi bak. Oynayın oynattırın. Neyse. Ben yoruldum ya. Saat 1.30 olmuş ama hadi. Şunu şey niye şey yapayım? Hadi iyi geceler.